Merhaba arkadaşlar. Bugün kanalda binomu anlatacağım. AYT matematikteki binom konusunu anlatacağım. Dediğim gibi bu kanalda farklı farklı içerikler olacak. Bir gün motor yıkarım, bir gün binom anlatırım, bir gün YKS vlog çekerim. O tip şeyler olacak bu kanalda. Bugün de AYT matematikteki binom konusunu anlatacağım. Artı bir net garantili. Ya zibilyon tane YouTube'da böyle video var. Bir de ben çekeyim dedim. Kimse izlemeyecek ama olsun. 10 dakika bile süreceğini zannetmiyorum bu videonun. Çünkü çok kolay bir konu ve bunu 1 milyon kişi aşkın kişi yapamıyor. Yani nasıl yapamıyorlar ben de bilmiyorum. Helal olsun. Evet, şimdi başlayalım. Burada birkaç tane kural var. Kuralları bildikten sonra burada bir tane 22'ye benzer sorumuz var. 22'ye benzer derken 2022'deki çıkmış sorulara benzer bir soru var. Bir de kitaptan 3-4 tane soru var. Onları çözeceğiz. Konuşamadım. Başlayalım. Şimdi hocam bu ilk kuralı bilmenize gerek yok. Ya zaten illa biliyorsunuzdur. O yüzden diyorum. Örneğin 5'in birlisi 5'in dörtlüsüne eşittir. Permütasyonda kombinasyondan görmüşsünüzdür. Yani bir de buraya bir örnek yazdım. 12'nin ikilisi 12'nin onlusuna eşit. Yani bir de şöyle yazalım. 15'in beşlisi bize 15'in onlusuna eşit demek istiyor bu kural. Evet, yani bu. Yani bunu illa biliyorsunuzdur. İkinci kural, çözerken x'leri ayrı ayrı yaz demişim. X'leri ayrı ayrı yaz derken yabancı arkadaşlar için sana şöyle bir terim verecek. Bu terim hakkında bir yorum isteyecek. Bunu böyle değil de böyle ve 1 bölü x şeklinde yaz. Bunu böyle yazıyor. 6'yı da üstüne yazarsın. On artık soru ne isterse o şekilde gidersin. Yani bu işaretin solundaki terimi ayrı yaz. İşaretin sağındaki terimi ayrı yaz demek istiyorum. Evet, bunu yaptıktan sonra daha kolay çözersin. Bu matematiğin güler yüzü hocam, yani Mustafa Güler hocamın bas bas bağırdığı bir kural işe yarıyor. Sabit terim isterse x'i öldür demişim. Bu binom üzerinden bakalım. Bu açılım üzerinden bakalım. X'leri öldür derken şurada silah çizmişim. Ne demek istiyorum? X'leri yok etmek istiyoruz arkadaşlar. Biz burada gene x ile 1 bölü x'i ayrı ayrı yazalım. Başında da 6 var. Ben bu x'leri öyle bir şekilde atacağım ki bunlar birbirini yok edecek. Şöyle gidecek. Geriye sadece şuradaki sayı kalacak. Bir de n'in r'lisi kalacak. Ona da şimdi geleceğim. Bu binomu açarken arkadaşlar sabit terim istediği için ben buna 3 verirsem buna da 3 kalıyor. Şu 3 ile şu 3 birbirini götürür. Geriye 1 bölü 3 kalır ama sadece 1 bölü 3 kalmaz. Çarpı dedik. Şunun başına n'in r'lisi diyeceğim. N dediğim sayı baştaki üs yani 6. R dediğim sayı ikinci terime verdiğim sayıdır. Yani 6'nın üçlüsü. 1 üzeri 3 çarpı 6'nın üçlüsü bize bu açılımın sabit terimini veriyor. Umarım anlatabilmişimdir. Bu şöyle bir açılım vermiş. Bu açılım hakkında senden ne diyor? Terim sayısı istiyor. Terim sayısında şunu bir arttırın. Terim sayısını bulursunuz. Atıyorum bir açılım verir. Şunun üzerine 7 verir. Kaç tane terim vardır? Şunu bir arttır. 8. 8 tane terim olur. Örnek.
Şimdi bize bir binom vermiş. Bu şablonu ben gene yazdım. Baştan 6. terim istiyor. Allah Allah, ne diyor bu burada? Baştan 6. terim derken ki dediği şey arkadaşlar, bunu bir azaltırsın kaç? 5. Demek istiyor ki ikinci gördüğün terime 5 yaz. Bu arada bunun üssü 8'di. 8'den 5 çıkar kaç kaldı? Bu arkadaşa da 3 kaldı. Bir de n'in r'lisi dediğimiz kural vardı. N dediğimiz sayı ilk sayı yani 8. İkinci terime ne verdik? 5. O da r'dir. Yani baştan 6. terim bize aslında bunu istiyormuş. Bu. Pratik Bilgisayar'a abone ol demişim. Evet, Pratik Bilgisayar YouTube kanalının <laughs> sahibiyim yani. Tanımayanlar olabilir. Abone olursanız sevinirim. Katsayılar toplamı isteyebilir sizden. Zaten 3 tane şey ister. Ya sabit terim ister. Ya herhangi bir katsayı toplamı ister. Ya da terim sayısı hakkında sana yorum yaptırır. O tip şeyler ister senden. Katsayılar toplamı derse gördüğün her yere 1 yazacaksın. Örneğin kendimiz bir binom yazalım. Örneğin şöyle bir terim. Burada her yere x gördüğümüz yere de y gördüğümüz yere de 1 yazacağız. Bunu ayrı ayrı yazmaya gerek yok. Buna 1 yazdım 2 artı buna 1 yazdım 5 üzeri 6 demiş. Bu neye eşit? 7 üzeri 6'ya. Bunu şimdi hesaplamaya üşendim ama anladınız siz mantığı. Evet, gelelim şimdi sorulara arkadaşlar. Şu soruyla başlıyorum. Odaklayayım hemen kameramı. Demiş ki ifadesinin açılımındaki katsayılar toplamını bulunuz. Bu arada sorular mikro orijinalden, umarım telif yemem. Burada katsayılar toplamında ben az önce ne demiştim? Gördüğünüz her yere 1 yazın. 1 yaz, 1 yaz. Yani demek istiyor ki 2 çarpı 1 artı 1 üzeri, şunu odaklayabilirsem, üzeri 4. Yani bu da ne olur? 3 üzeri 4'ten 81 olur arkadaşlar. Cevabımız doğru. 81. Bu arada bir elimde telefon olduğu için adam akıllı çekemiyor olabilirim. Kusura bakmayın ama umarım anlayabiliyorsunuzdur. 11. sorumuz ifadesinin açılımındaki baştan 4. terim aşağıdakilerden hangisidir demiş. Öncelikle hemen işleme girmiyoruz. Burada Mustafa hocamızın da dediği gibi bunları ayrı ayrı yazıyoruz. 2 bölü x. Ne demiş katsayı 7 vermiş. Tamam. Onu biraz uzağa yazdım çünkü şuraya asıl sayıyı yazacağım. Baştan 4. terim. Bunu biraz alt 3. Yani diyor ki sana şuraya 3 yaz. Bundan bunu çıkar 4. Buraya da bu kalıyor. Şimdi bununla bu gittiğinde burada x üzeri 1 kalır. X üzeri 1. Çarpı bir de şurada ne kalır? 2 üzeri 3 kalır. Çünkü bu gidiyor. 2 üzeri 3 nedir? 8. Bir de bizim başımıza bir kombinasyon yazmamız lazım. Bu ne? 7'nin üçlüsü. Yani n'in r'lisi. N dediğimiz sayı buydu. R dediğimizde ikinci terime yazdığımız sayıydı. 7'nin üçlüsü. 7'nin üçlüsü dediğimiz sayıyı hemen ben bir şuraya yazayım. Video uzamasın. Evet, 7'nin üçlüsü 35'e eşit. Çarpı x çarpı 8. Bu da arkadaşlar bize ne yapar? 280x'i yapar. Cevabımız B seçeneği.
İfadesinin açılımında x küplü terimin katsayısı kaçtır? Şimdi öncelikle gene bunu ayrı ayrı yazıyorum. Buna alışın. Ya zaten alışırsınız soru bankalarında. Ben size burada mikro orijinali öneriyorum. Gayet güzel açıklamış her şeyi, neyin ne olduğunu. Ayrı ayrı yazdım. Bunun başında da 5 var. X kübü istiyorum. Şimdi ben buradan öyle bir eleme yapacağım ki geriye x küp kalacak. Ben buna 1 verip buna 4 verirsem burası x üzeri 4 eksi x üzeri 1 ne olur? X küp kalır. Yani açılım bu şekilde olacak. Bir de ne olur? Başa 5'in birlisini yazarız. Şu şekil. Şimdi bunu nasıl yapacağız? 5'in birlisi 5 çarpı x üzeri küp, x üzeri 3 pardon. Burada da 2 üzeri 1 var. Yani 10 çarpı. Aslında direkt şöyle yapabiliriz. Konuşamadım başta. Bunları direkt çarpın. 10 üzeri x küp işte ya. Ben de onu yapıyorum zaten. Kafa yedim. Cevabımız D seçeneği. Yani bunları çarpıp bunun başına koyduğunuz zaman zaten katsayı çıkıyor. X küplü terimin katsayısı. Görmüş olduğunuz gibi x küplü terimin katsayısı. Bu kadar. Evet, 7 dakika olmuş. 10 dakikaya aşmazsak iyidir. İfadesinin açılımı x'in kuvvetlerine göre sıralandığında ortada yer alan terim. Ortada yer alan terim dediği zaman şunu 2'ye bölün. Kaç? 3. Yani her yere şöyle 2 bölü x, şunu ayrı ayrı yazdım. Buraya 3 ver, buraya 3 ver diyor. Ne kalır burası? 6'nın üçlüsü kalır. N'in R'lisi. N dediğimiz sayı şu arkadaş, R dediğimiz sayı ikinci terime verdiğimiz sayı. 6'nın üçlüsü neydi? Onu bir hesaplayayım. Evet, 6'nın üçlüsü 20 arkadaşlar. Zaten şunlar birbirini götürüyor. X küp yani x eksi 3 oluyor burası ters geldiği zaman. Bir de 2 üzeri 3'ümüz var. Yani 20 çarpı 8'den bize 160'ı soruyormuş aslında. Bu da kolay bir soruydu. Ve baba soru arkadaşlar 2022 benzer soru. Aslında çıkmış sorunun aynısıdır bu. Sadece bir sayıyı değiştirdim. Soruyu gene çözebiliyoruz. Evet. Demiş ki açılımında x eksi 2'li terimin katsayısı x kareli terimin katsayısının 4 katıymış demiş. Ve bizden a'yı sormuş. Konuşamıyorum bazen, kusura bakmayın. Evet. Bunları gene ayrı ayrı yazarız. A bölü x ayrı ayrı. Üstümüz 10. Şimdi x eksi 2'yi bulalım önce. Ben buradan x eksi 2'yi nasıl bulabilirim? Buraya 4 veririm. Buraya da 6 veririm. Niye? Burada 4 verdiğimiz zaman, burada 6 verdiğimiz zaman geriye x üzeri eksi 2 kalır. Yani x üzeri 4 bunu ters çevirdiğiniz zaman x üzeri eksi 6 olarak çıkar ya. Buradan ne kalır? X üzeri eksi 2 kalır. Bunu demek istiyorum. Tamam. Yani burada bir de şu olay var. 10'un kaçı diyeceğiz? Altılısı diyeceğiz. 10'un altılısı çarpı x üzeri eksi 2 eşittir. Şimdi şu soruya az sonra geleceğim. Bir de bizden x ikili terimin katsayısı demiş, konuşamıyorum. Evet. Burada da ne yaparız? X 2'yi nasıl bulabilirim? Ters çeviririm. Yani buraya 6, buraya 4 veririm. Burası 6 olur. Burası 4 olur. Geriye artı 2 kalır. Yani 10'un dörtlüsü Çarpı x kare. Şimdi ne demiş? X eksi 2'li terimin katsayısı x kareli terimin katsayısının 4 katıdır. Yani 4'ü buraya yazıyoruz arkadaşlar. 4 odaklayamadım. Odakla. Tamam 4. Şimdi bir de a'larımız var. A'larımızı da hemen getirelim. Burası a üzeri kaç oluyor arkadaşlar? 4 değil 6. Burası da a üzeri arkadaşlar 4 oluyor. Şimdi bu x eksi 2 ile x kare götürür. Onun dörtlüsü ile onun altılısı birbirine eşit demiştim hatırlarsanız. Geriye şuradan da a kare kalır. A kare eşittir 4. O zaman a buradan ne gelir? 2 gelir arkadaşlar. Cevabımız A seçeneği olur. Evet. Binomu bu şekilde hallettik. Çıkmış sorularda yani bu şekilde hepsi. Hepsini çözmeye gerek duymadım. Yani zor sormuyorlar. Yapabilirsiniz arkadaşlar. Sadece bu videodan bile bu soruları çözebilirsiniz. Mikro orijinali öneriyorum size çözmek için. Her neyse görüşmek üzere. Hoşçakalın.